Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Evet, Buzz Işıkyılı arkadaşlar. Bakalım ışık yılıyla yeni bir uzun süredir oynamıyoruz ama şeye geçeceğiz arkadaşlar.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Robot avı. Robot avına gireceğiz. Bakın robot avında neler yapabiliyoruz. Robota ne yapabiliyoruz? Bir de bunun şöyle efendime söyleyeyim. Hemen geçelim.
Turbo Boost, activate!
Ee, kılıç mı? Kılıç modu, lazer modu, kanat modu.
Roger that. Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ben lazer modunu yapalım.
Batteries are fully charged and ready.
Lazer modunda neler yapabiliyoruz? Robot robotu öldürebiliyor muyuz? Ee, artı kişi artı artı nasıl olacak? Ben, ben anlamadım. Bakalım. Nasıl bir robot ya? Robot avı. Ne oldu ya? Bağlantımız kesildi. Ama robot avı. Heh.
Yeah! My mission's complete. Hey! I call that a success.
Hadi be baba.
I call that a success. Mission accomplished. Maximum power! Now, this was not part of the
Ya yapma ama güzel gittim ama. Vallahi güzel gittim.
Buzz Lightyear at your...
Hadi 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 hadi.
Try some snake oil. Mission accomplished. Mission accomplished.
Wow, so much heat!
Turbo Boost, activate! Till we meet again.
Yapma be. Abi bırakmayın. Bırakmayın onu alsın. Teşekkür ederim.
Buzz Lightyear, come in peace.
Evet. bir sıfır öndeyiz. Bu ne?
Yes! Yes!
Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Aldık. Oyunumuzu aldık. <laughs> Zorlandık ama aldık ama maalesef. Aldık, maçtan önce çıkanları aldık arkadaşlar. Maçtan çıkanları önce aldık. Oo, yedi leş almışım ben ya.
My mission's complete.
Vay be.
Aa, bir el daha mı oynayalım? Evet, bir el oynayalım ama bu sefer kılıçla mı yapalım? Bakalım. Kılıç mı yapalım? Ben buna merak ettim.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bu kanat modu ne, ne olabilir? Hadi yine robot avına girelim. Robot avından hem ne yapabiliyoruz? Ne edebiliyoruz? Alabilir miyiz? Tamam.
Buzz Lightyear to the rescue.
Tamam.
Yes. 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 I'd call that a success. Turbo boost activate.
Biraz yüksel, biraz yüksel. Sakin ol.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause. Now. Yes.
Vay be, helal olsun bana ya. Helal olsun bana. <laughs> Hay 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 hay. Evet arkadaşlar.
Mission accomplished.
E, bu da güzel. Aslında kutuyu yüz mü yapalım, ne yapalım? Bir dakika, bir el daha oynayayım ya arkadaşlar.
To infinity and beyond.
Bunu bir şey diyor ama ne diyor bilmiyorum. Keşke bir sefer de kılıç alsaydım ya. Neyse. E, karşımızdaki adamlar güçlü. Hmm, lazer alsaydım da iyiydi.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ee, şuradan.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Tamam.
I'd call that a success.
Oo abi bu manyak gibi ya.
My mission's complete.
Biraz yüksel. Of.
No! I'd call that a success.
Tamam. Abi ben güzel gidiyorum ya.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Tamam. Vallahi güzel gittim ama ha. E güzel de aldım. Kaç kaç tane çalmışım? Hayır. Arkadaş isteği kabul etmiyorum. Teşekkür, çok teşekkür ederim. Benim takipçilerimden biri ama teşekkür ederim ama me- mesaj yazarsanız I D'nizi koyun. Ben direkt yaparım size. Ee, bir son el daha mı oynayalım? Evet. Bir son el daha oynayalım. Ya da onu yüz mü yapalım ya? Arkadaşlar bir yüz yapalım ondan sonra çıkalım ya. Yani bakın ne olacak? Ne verecek bana?
Greetings. I'm Buzz Lightyear.
Tamam.
This was not part of the plan.
Vurdum ama olmadı ya.
Yes! Infinity and beyond.
Bir kişi de var. Bir kişi yanında var ama. Tamam. Bende yok ya. Tamam.
Yes!
Tamam. Yükseldik.
My mission's complete.
Tamam. Tamam. Aldık.
Hey!
To infinity and beyond. Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Tamam, altı yaptık. Yapma be, güzel vurdum ama.
Buzz Lightyear, come in peace. Let's make things interesting.
Tamam. Aldık, aldık, bunu da aldık. Hadi.
My mission's complete.
seksen mi oldu? Evet. Ee, bunu da oynayalım. Hemen hızlı bir şekilde oynuyoruz. Hızlı bir şekilde oynayalım. Hadi arkadaşım, hadi bekletme bizi. Hadi. Hadi bekletme beni. Bekletme beni. Hı, teşekkür ederim. Bekletmediğin için çok teşekkür ederim kardeş. Kardeş. Tamam. Tamam, biz bu, bu, bu sefer de biz aldık.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ben de diyorum ama inşallah. Öyledir. Aa, hadi çık.
Buzz Lightyear at your service.
Tamam, aldık buradan. Tamam.
Yes!
Tamam, onu da aldık. Tamam, onu da aldım. Tamam. Tamam, bunu da aldım. Tamam, bunu da aldım. Tamam abi. Tamam, bunu da aldım. Oley, bitti kardeş, bakalım. Hadi onu yüz yap. yüz olsun. Hadi.
I'd call that a success.
dört leş rahat almışım ha. Aa, doksan üç. doksan üç. Hızlı bir şekilde devam edelim.
Yok ya, sen de, sen de bir şey çıkmaz çıkmaz çıkmaz. Şarjımız otuz dört. Hadi hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. yüz yapalım, bitirelim bunu. Bakayım ne verecek bana. Aa yine Azra, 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 Azra.
To infinity and beyond!
Tamam.
I call that a success.
Tamam, onu da aldık. Hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Oy, bu ne ya? Adam geldi bizi bir, bir şey gitti.
Buzz Lightyear. I call that a success.
Tamam.
Maximum power! Two!
Aa, robot mu beni öldürdü? Robot beni öldürmüş. Bir dakika, robotu e, alalım.
Lightyear at your...
Tamam, aldım. Bitti. Bitti arkadaşlar, bitti. Bitti, bitti. Bu sefer tam bitti. Yine dört beş aldık. Bu ne ya?
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet arkadaşlar, çok uzun oldu videomuz. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.